Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Abdullah İbni Zübeyir radıyallahu Fazileti bölümünü okuyoruz. 4454. hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. İslam'da doğan ilk çocuk Abdullah İbni Zübeyir radıyallahu anh'tı. Doğunca onu Resulullah Aleyhisselam'a getirdiler. Bir hurma alarak ağzında gevdi. Sonra sevdiği şeyi çocuğun ağzına soktu. Karnına ilk giren şey Resulullah Aleyhisselam'ın tükürüğü oldu. Özel çocuk. Ve onun doğumuyla Müslümanlar çok sevindi. Çok sevindi. 4455. hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam Zübeyir'in evinde bir kandil görmüştü. Ey Ayşe dedi. Ben Esma'yı nifas olmuş, doğum yapmış zannediyorum. Sakın çocuğa isim koymayın, ben isim koyacağım. Sonra ona Abdullah ismini koydu ve elindeki bir hurma ile tahnik yaptı. Bu sünneti unutmayın arkadaşlar. Salih bir zat yaparsa yerini bulur. Hurmayı ezecek ağzında, çıkartacak. Çocuğun ağzına, bunu bilmem, onu biyokimyacılar açıklasın bize. Çocuğun ağzına, vücuduna ilk girecek gıda maddesi o salih zatın tükürüğüyle hurma olacak. Bir avuç hurma vermeyecek. O hurma ezmesinin noktasını verecek böyle. Velhamdülillah.